Selamlar dostlarım, ben Mustafa Esat. Bugün sizlere nasıl ücretsiz bir şekilde domain alabileceğinizi ve bu domaininizi nasıl serverınıza yönlendirebileceğinizi göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar e, buradan Freenom sitemize giriyoruz. Ücretsiz domainimizi bu sitemizden alacağız ve buradaki e, domainimizi e, name serverlarla birlikte Cloudflare'e yönlendireceğiz ve Cloudflare'den de D N S ayarlarımızı yapacağız. E, şu an birazcık karışık gelmiş olabilir sizlere ama e, elimden geldiğince hepsini açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle ben bir logout yapayım. Sizlere nasıl ücretsiz bir şekilde domain alabileceğinizi göstermeye çalışayım. Şimdi şöyle Freenom'a giriş yap abi. İlla login mi yaptıracaksın bize? Freenom illa şöyle mi yazacağız abi? Heh, arkadaşlar siz Freenom'a girdiğinizde size en başta böyle bir sayfa karşılayacak. Mesela ben buraya önceden Mustafa Esad Temel, e, bezelyeli zeytin yazmışım. Bezelyeli zeytin hala varsa kullanalım arkadaşlar bezelyeli zeytin. Hah, bezelyeli zeytin hala alınmamış arkadaşlar. Ben bezelyeli zeytin diye yazdım abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bezelyeli zeytin nokta t k, bezelyeli zeytin nokta m l, G, C F ve e, G Q adlı uzantılarla birlikte bunları e, alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradan hemen alına bastıktan sonra mesela ben T K uzantılı bezelyeli zeytin aldım. Buradan öde kısmına gidiyorsunuz. Burada arkadaşlar üç months free var. Buradan tabii ki biz on iki aylığını seçeceğiz arkadaşlar. on iki ay varken üç months'a kim bakar değil mi? <laughs> on iki aylığı seçtikten sonra arkadaşlar buradan e-mailinizi yazıyorsunuz ve e, verify my email address diyorsunuz. E-mail adresinize e, doğrulama bir şeysi geliyor arkadaşlar. Linki falan geliyor. Oradan doğruladıktan sonra domaininizi ücretsiz bir şekilde almış oluyorsunuz. Yani kısacası bu kayıt oluyorsunuz da demek arkadaşlar. Ben zaten e, siteye üyeydim ve domainimi de zaten almıştım. Sizlere onu göstereyim bugün size. Arkadaşlar şöyle girelim. E, Esat kırk iki. Bu arada arkadaşlar gece saat ikide çekiyorum. Saçma saçma konuşursam kusura bakmayın, kafa bir milyon. <laughs> E, şifremizi bir yazdık bakalım. Şifreyi doğru yazdık mı emin değilim ve doğru yazmışız şifremizi, çok güzel. Şimdi buradan arkadaşlar services kısmına giriyoruz. My Domains var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi benim domainimler yani. Benim domainlerim kısmına girdikten sonra burada Manage Domain kısmı var. Manage Domain kısmına tıklıyoruz. Ve burada Management Tools'tan Name Server'lara giriyoruz arkadaşlar. Buradaki Name Server'ları Cloudflare ile yönlendireceğiz dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar normalde arkadaşlar şöyle de yapabilirdiniz. Manage Free, e, Freenom D N S, eğer serverinizin portu iki yüz elli beş altmış beş ise buraya gelirdiniz. A, e, A type'ında buraya play yazardınız. Buraya sunucunuzun I P'sini yazardınız arkadaşlar. Hatta şu I P'yi bir alayım ben, kopyalayayım. Bu I P benim işime yarayacak. <laughs> Sunucumun I P'sini sunucumuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, sunucumun I P'sini yazdığımda sorunsuz bir şekilde giriş sağlayabiliyorum. Şimdi biz bununla play nokta mustafa esad temel nokta c f ile falan giriş yapmaya çalışacağız. Onları da sizlere göstermeye çalışacağım. Bunun portu bu arada iki yüz elli beş altmış beş şeklinde arkadaşlar. E, normalde siz şöyle yapabilirsiniz. Cloud, öncelikle Cloudflare'de bir göstereyim de sizlere. Logout yapalım bir. Mesela Cloudflare hesabınız falan yok değil mi arkadaşlar?
Cloudflare'in sitesine giriyorsunuz. Ben zaten bu sitelerin hepsinin linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bu sitelere bakabilirsiniz ve sorunsuz bir şekilde giriş sağlayabilirsiniz. Ee, kardeşim illa şöyle mi yapmamız lazım? Sen yüklenesiye kadar cloudflare nokta com giriş yap abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizi böyle bir site karşılıyor. Burada login var. Giriş yap ve sign up kayıt ol kısmı var. Siz kayıt ol kısmına basacaksınız. Kayıt ol kısmına bastıktan sonra hala beni Mustafa Esad Temel hesabına aktarıyor ya. Logout yapıyorum kanka ya, bir logout yap. Ha tamam arkadaşlar, çıkış yaptık gördüğünüz gibi. Burada Cloudflare'e giriş yapıyoruz arkadaşlar. Burada da e, şifreni unuttum var. Burada da e-mailimi unuttum var. Siz tabii ki kayıt ola basacaksınız eğer kayıt değilseniz. Buradan e-mailinizi ve şifrenizi yazacaksınız. Sonra e-mailinize bir doğrulama kodu falan gelecek. Sonra sorunsuz bir şekilde Cloudflare ile e, kayıt olmuş olacaksınız arkadaşlar. Benim zaten hesabım var. O yüzden buna tıklayacağım. E, already have an account login in diyor arkadaşlar. Zaten hesabın varsa buradan giriş yapabilirsin diyor. Şöyle girişimizi yapalım arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde. Şunu kapatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bizi böyle bir sayfa karşılayacak. Burada add site kısmı var arkadaşlar. Add site kısmına basıyorsunuz. Bizim domainimizi alıyoruz. C T R L C, sonra C T R L V add site yapıyorsunuz. Bu arada kayıt ediyor muyuz? Kontrol edelim de sonradan sıkıntı çıkmasın. Evet, kayıt ediyoruz arkadaşlar. Birazcık bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Freenom'dan aldığımız domaini e, buraya yapıştırdıktan sonra bize e, bazı seçenekler sunacak arkadaşlar. Pro modülü aylık yirmi dolar, Business modülü, yani Business e, şirketler için falan da yanlış hatırlamıyorsam iki yüz dolar diyor ay, e, aylık. Ya eğer o kadar zenginsiniz arkadaşlar zaten buradan arıyorsunuz değil mi? <laughs> O yüzden biz ücretsiz seçelim arkadaşlar. Ücretsizden continue diyelim, devam edelim. Sonra burada scanning for existing D N S, D N S records diyor arkadaşlar. D N S recordlar tanınıyor gibi e, düşünebilirsiniz. Burada öyle bir şey yazıyor. Bu arada e, hatta neyse o kısma gelince söylüyorum onu. Şimdi kafanızı karıştırmayayım. Şöyle Discord'u kapatabiliriz. Şöyle Discord kapansın abi. Discord şöyle kapat. Bekleyelim arkadaşlar. D N S recordslarımız yüklensin. Arkadaşlar buradan e, normalde şimdi D N S'imizi ekleyebiliriz ama e, şu an eklemeyeceğim ben D N S'leri. Çünkü birkaç yerde yapmamız gerekecek. Continue diyorum, o yüzden sonradan yapacağım yani bunları. Sonra confirm diyorum. Ve gördüğünüz gibi biz böyle bir sayfaya açıyor arkadaşlar. Şimdi Cloudflare name servers'larını e, biz kendi domainimizin e, name serverlarını eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu normalde Freenom'un kendi name serverlarını kullanıyor. Buradan özel bir name server kullan kısmına basıyorsunuz. E, bu arada buraya nasıl geldim diyecek olan arkadaşlar için Servers kısmında My Domains kısmı var arkadaşlar. My Domains'e giriyorsunuz. Burada Manage Domain kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra burada Manage, e, Management Tools var. Bu arada Türkçeleştirmeyin arkadaşlar. Sayfaları bazı arkadaşlar Türkçeleştiriyor. Ya İngilizce olarak öğrenmeye çalışın arkadaşlar ya. İngilizce olarak öğrenmeniz en iyisi. Management Tools var. Burada Name Servers'lar var. Buna basıyorsunuz. Use Custom Name Server. Özel bir name server kullan diyorsunuz. Buraya ilk name server'ımızı yapıştırıyoruz. Sonra N S'yi de buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra Change Name Servers diyorsunuz.
Sorunsuz bir şekilde name serverlarımızı e, hallettik arkadaşlar. Sonra join diyorsunuz burada e, size bir şeyler soruyor arkadaşlar burada e, query'de şey anket soruyor arkadaşlar. Burada ankete e, katılabilirsiniz, cevaplar verebilirsiniz. Ben finish later diyorum. Bitir diyorum yani direkt. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, daha yeni zaten name serverlarımızı e, Freenom'daki domainimize yazmıştık. Yani artık Freenom'da bizim işimiz kalmadı arkadaşlar. Biz artık bu domainimizi Cloudflare üzerinden yöneteceğiz. Şimdi Cloudflare'e giriş yapabiliriz ama yine de Freenom burada kalsın yani ne olur ne olmaz. Ee, şimdi Cloudflare'e girdikten sonra arkadaşlar burada D N S kısmı var gördüğünüz gibi. Ben normalde e, iki yüz elli beş altmış beş portunu kullanıyorum arkadaşlar. Minecraft'ın default portu bildiğiniz gibi. O yüzden şu an herhangi bir sıkıntı yaşamayacağım. Minecraft server'ı e, şey Minecraft e, play nokta mesela Mustafa Esad Temel nokta C F adında bir tane uzantı almak için fazla uğraşmayacağım. Direkt A uzantısıyla bunu sorunsuz bir şekilde alabilirim. Hatta onu da bir göstereyim sizlere. Add record diyorsunuz. A uzantısı seçili oluyor. Buraya mesela play yazabilirsiniz arkadaşlar. Sunucuma I P v dört adresinizi de sunucunuzun I P'sini yazıyorsunuz. T T L auto oluyor. Buradaki proxy statüsü kapatıyorsunuz arkadaşlar. Sonra save kısmına basıyorsunuz. Sorunsuz bir şekilde play e, eklenmiş oluyor. Normalde arkadaşlar S R V kısmında eklememiz gerekir ama e, şu an ben iki yüz elli beş altmış beş portunu kullandığım için S R V portuna gerek kalmayacak. E, S R V portu diyorum ya, S R V modülüne gerek kalmayacak. Yani burada add record'a basıp buradan S R V'ye gerek kalmayacak ama S R V'yi de göstereceğim, rahat olabilirsiniz. Şimdi böyle giriş yapabildiğimizi göstermeye çalışayım öncelikle sizlere arkadaşlar. Şöyle çıkış yapalım bir. Play nokta Mustafa Esad Temel nokta C F. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar, tabii ki bunun yüklenmesi birazcık sürebilir. Birazcık bekledikten sonra sorunsuz bir şekilde giriş yapabileceğiz. E, hatta şunu da kopyalayalım. Kopyala abi. Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde Play domainimiz aktif hale gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Şimdi join yaptığımızda gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde serverımıza giriş yapabiliyoruz. Ben buraları hızlandırır mıyım, keser miyim bilmiyorum. Hızlandırmayı öğrenebilirsem hızlandırırım aslında. Hıp hızlı bir yetmiş x hızında falan izlersiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz elli beş altmış beş, e, portlar için sadece bu uygulamayı yapmanız yeterli arkadaşlar. Buraya name kısmına, e, domaininizin ismini yazıyorsunuz. Ya domaininizin başına gelmesi gerektiğini düşündüğünüz şeyi yazıyorsunuz. Mesela biz play'i düşündük. Play gelsin başına falan dedik. Bu şekilde ayarladık. Siz kafanıza göre istediğinizi yapabilirsiniz dediğim gibi.
Şimdi mesela ikinci kısma geçiyoruz arkadaşlar. S R V kısmına geçiyoruz. Edit diyoruz arkadaşlar. Buradan e, edit diyoruz, pardon, edit demiyoruz. Add record diyoruz arkadaşlar. Yeni bir record oluşturuyoruz. Bu farklı portlar için. Bu arada iki yüz elli bir altmış beş için de bu yaptığım adımları uygulayabilirsiniz. Buradan type'dan e, S R V kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki name'e mesela arkadaşlar buraya da play yazabilirsiniz. Ben normalde yukarıya play yazmıştım. Buraya da Esat yazayım arkadaşlar. Service name'ine altına Minecraft yazıyorsunuz. Evet, T S P auto priority sıfırda kalacak arkadaşlar. Height'te, e, pardon width de sıfırda kalacak. Port'ta iki yüz elli beş altmış beş olarak zaten ayarlıydı. Target kısmına da burada play yazmıştık arkadaşlar. Play nokta e, Mustafa, hatta şöyle yapıştıralım direkt. Play nokta direkt hashtag yapmamıza izin vermezler herhalde. Play nokta Mustafa Esad Temel nokta C F save yapalım arkadaşlar. Buradaki ayarları da bu arada tekrardan göstereyim. S S almak isteyen arkadaşlar için. Buraya e, esat nokta mustafa esat temel nokta c f yazabilmek için Esat yazdım arkadaşlar. E, siz buraya istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Bu arada e, daha önce şurada play vardı ya arkadaşlar. Dur bir saniye. Şurada play vardı ya. Bu diğer portlar için e, hiçbir şekilde işe yaramaz arkadaşlar. Siz mesela buraya play yazdınız ya. iki yüz elli beş altmış altı portlu bir server için bu play hiçbir anlam ifade etmez. Buradaki play sadece buradaki target server'ın önüne gelecek olan play'dir yani. Siz burayı random olarak değiştirebilirsiniz. Mesela Esad olarak değiştirebilirsiniz. Paşa olarak değiştirebilirsiniz. E, hatta onu en sonunda tekrardan anlatmaya çalışayım arkadaşlar ya. Burada sizin kafanız birazcık karışabilir çünkü. Elimden geldiğince burayı da iyi bir şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere. Şöyle save save yapalım da. E, şu Esad'ın da aktif olduğunu göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Bir de Esad için bir on yıl bekleyelim istiyorsanız. Esad yapalım şöyle. Yani bir de Esad için bir e, yirmi dakika falan bekleyelim arkadaşlar. <laughs> E, o yirmi dakika içerisinde ben de birazcık gezineyim. E, video nasıl hızlandırılır falan Camtasia'dan onları bulmaya çalışayım arkadaşlar. <laughs> Çünkü e, video editleme konusunda bayağı bir işime yarayacaktır o kısım. Şimdi kes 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 olmaz yani arkadaşlar. Siz de hıp hızlı bir şekilde görürseniz daha faydalı olur bence. Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle birlikteyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık Esat uzantısıyla birlikte, artık uzantı mıdır nedir, Esat ön adıyla birlikte diyeyim sizlere. Esat ön adıyla birlikte sunucumuza sorunsuz bir şekilde giriş sağlayabileceğiz. Aynı şekilde Dur, buna giriş sağlayabildik. Bir de play'i göstereyim. Play ile de giriş sağlayabileceğiz. Niye diyecek olursanız arkadaşlar, çünkü e, bu portumuz iki yüz elli beş altmış beş üzerine. Yani mantığı anlatmaya çalışayım sizlere. E, sadece iki yüz elli beş altmış beş portu için bu kısım yeterliyken arkadaşlar, yani hem play domaini yeterliyken, yani hem play ön adı yeterliyken, şuradaki şeyden bahsediyorum. Şuradaki küçük kısımdan bahsediyorum arkadaşlar. Hem şu play yeterliyken sadece iki yüz elli beş altmış beş portları için diyorum bunu sadece arkadaşlar. Sadece A rekordu yeterliyken biz bir de geldik üstelik S R V e, record ekledik arkadaşlar. S R V record'unda da name'ini Esat yaptık arkadaşlar. Yani artık Esat uzantısıyla da ön adıyla da girebileceğiz arkadaşlar sorunsuz bir şekilde sunucumuza. Ben size kısaca tekrardan mantığını anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Mesela sizin iki yüz elli beş altmış beş e, portlu bir sunucunuz vardır. Sadece A record ile birlikte şu ayarları yapmanız kafidir arkadaşlar. Ama mesela sizin iki yüz elli beş altmış altı sunucunuz var değil mi? iki yüz elli beş altmış altı sunucunuz varsa buraya mesela e, patates bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle patates diye değiştirebilirsiniz. Mesela değiştirelim. Patates. Sonra buraya gelirsiniz arkadaşlar. Burası sizin e, sunucunuzun giriş yapılacak ön ad kısmı olur. Yani burası olur arkadaşlar. Siz mesela oyuncular play yaparak mı girsinler, oyun yaparak mı girsinler, nasıl girsinler istiyorsanız onu buradan ayarlıyorsunuz. Ben mesela play yaparak girsinler diyorum. Sonra buradaki target kısmına da arkadaşlar, burada aşağıdaki name kısmına ne yazdıysak onu yazıyoruz. Patates. Ve tabii ki portumuzda da portumuz kaçsa onu ayarlıyoruz. Tabii ki iki yüz elli beş altmış beşten farklı olmalı bu dediklerim. Ee, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar save yapıyorsunuz. Bir on on beş dakika bekleyin arkadaşlar. Zaten play nokta mustafa esat temel nokta safe ile sorunsuz bir şekilde sunucunuza bağlanabileceksiniz. Umarım arkadaşlar her şeyi güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Saat gördüğünüz gibi gecenin iki buçuğu arkadaşlar. Ee, sizler için bu videoyu hazırlamaya çalışıyorum. Saçmalamış olabilirim bazı yerlerde. Ee, bir sürçülisan yaptıysam affola arkadaşlar. Umarım çok iyi bir şekilde sizlere e, bugün domainin nasıl yapıldığını, nasıl ücretsiz domain alındığını, domain ayarlarının nasıl yapıldığını, nasıl Minecraft serverımıza yönlendirebileceğimizi falan anlatabilmişimdir. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Just wanted to make them proud, but you can tell ups from downs. It's all alright.